Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. ELPESİCO 2023'ün ikinci maçına hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldin Canimo.
Selamlar, saygılar bizi destekleyen herkese.
Kardeşim nasılsın?
Çok teşekkür ederim abicim. Sen nasılsın?
Sağ olasın, ben de iyiyim. Gençler biliyorsunuz birinci haftanın ilk maçı cuma günü geldi. İzlemeyenler izlesinler. Duello videosuydu ve maalesef Neymar'larımız silindi. Emrecan videoyu falan kastıra
Ondan önce de bir şeyler oldu.
Emrecan'ın kanalındaki videoyu da izleyin. Orada da kakamız silindi ama sorun yok. Dediğimiz gibi haftada iki maç olacak. Biri duello, biri de bunun olduğu gibi bingo gençler. Ben bu bingo videolarında ara sıra challenge da yapacağım. Bugünkü yaptığım gibi Süper Lig challenge yapıyorum bugün de. Gençler puan durumunu yeterince gördünüz zaten, o güncel değil ve görmüş olduğunuz gibi takımımız bu şekilde. Batshuayi, Drogba, Eto'o, Mertens, Uğurcan Çakır var.
Kalede. Allah Allah.
96. Gençler çok güzel bir takımımız var. Yorumlara yazın bakalım en çok hangi oyuncuyu seviyorsunuz Süper Lig'den bu takımda. Ve arkadaşlar şiirlerinizi de bol bol bekliyorum artık. Yine Emrecan'a bol bol şiirler okuyacağız. Herkes şampiyonluk şiirlerini falan yardırsın. Emrecan'ın takımına bakıyoruz. Kaka, David Villa, Mbappe, Kevin De Bruyne, Messi, Vieira, çok tatlı bir takımı var. Artık onu bir yenip oyuncu silme vakti.
Tatlı, o tatlı takım sizi şimdi öpecek abi o tatlı takım.
Haydin maça. Ve gençler, liderlerin mekanı, şampiyonların mekanı, şaplak yuvamızdayız. 6'da 6 için, Neymar'ın intikamı için bugün Emrecan'ı dağıtmak istiyoruz. Süper Lig takımımızla sahadayız.
Gel.
Haydi bakalım beyler. Ve zorlu mücadele başlıyor. Fernando verdi pasını.
De Bruyne.
Oha.
Gel buraya. Aha bir şey olur. Bir şey olur.
Saiz.
Aha. Aha.
Ferdi Kadıoğlu. Şimdi Eto'o bıraktı Guti.
Verdi hadi oğlum.
Ya oğlum Guti, o topu nasıl öyle önünden kaçırıyorsun ya?
Robertson. Verdi De Bruyne. De Bruyne. De Bruyne.
Aman beyler, aman beyler.
David Villa'yı gördüm.
Saiz mükemmel bir stoper. Şimdi pasını verdi Mertens. Mertens bıraktı Batshuayi, tekrar Mertens'e.
Hadi abi siz Süper Lig'e giderseniz iyi olur. Burası birazcık.
Kaçıramadım orada. Şimdi pas geldi gençler. Endaişime, David Villa.
David Villa.
David Villa çalım manyağı yaptı orada bizi. Endaişime ayağa koydu. Taç bizim. Guti indiremedi. Saiz dokundu. Guti indiremedi. Kırın onun ayağını.
Kaka. Kaka Leita. Kaka.
Oh!
Aa!
İşte bu. İşte bu. Momentumun dönüşü. Abi.
Momentum City sene.
Yine bıraktılar Kakatosununa. Guti koy oğlum ayağa. Lan çıkmıyor ya.
Ya abi ya o direkt.
Uzaklaştırdık.
Ya
Samuel Eto'o. Guti. Şimdi bir kontrataktayız Drogba. Drogba gidiyor. Drogba. Kırdılar ayaklarını Drogba'nın be. Mertens dokun ona. Mertens aldı. Bıraktık şimdi içeriye doğru. Guti. Kaleci.
böyle olursa vallahi küserdim sana.
Niye?
Senden.
Senden tabii ki.
Oh. Senden bak.
Senden tabii ki.
Guti'yi gösteriyor senden.
Ağlayacaksın mı?
Evet.
Ağlarsan kapatırım oyunu.
Gel buraya be.
Evet gençler, şöyle gönderin dedim. Orta geliyor şimdi. İndir Batshu. Lan oğlum pusuda onursana.
Bak taktiğe bak sen. Vay yavrum vay.
Endaşime indirdi şimdi Saiz. Aman oğlum kaptırmayın. Top pasımızı verdik Samuel Eto'o. O da bıraktı. Mertens'i gördüm. Mertens de oynadı. Eto'o'nun ortası. Batshu kafayı vuramadı. Güzel güzel. Maça ortak olmaya başladık. Alırız onu. Topu aldık. Şimdi çok güzel bir kontrataktayız. Eto'o o da bıraktı. Drogba o da oynadı şimdi. Batshuayi.
Bas.
Michy Batshuayi golfünü oynuyor. Tak diyor. Emrecan İmo'nun kafasına Michy Batshuayi. Yorumlara bütün Fenerbahçeliler Batshuayi yazsın. Messi'nin tipe bak.
Ne alaka, Beşiktaşlılar değil mi?
Armut'un noob'u. Ne alaka oğlum ya.
Ben Batshuayi Beşiktaşlıdır diyorum. Var mı?
Gençler Batshuayi atıyor. Bakın inanılmaz bir atak yaptık. Tiki taka, Drogba ve Batshu. Emrecan ağlama.
Ümit abi dur bir, elim çok kötü ağrıyor, dur.
Kastıra <laughs> kastıra kastıra benim Neymar'ımı sildin diye kazanacağını mı sandın?
Ümit abi dur bir, elim kırıldı ya.
Bana ne? Otomatik oynarsa hemen gider topu alırım.
Aa, bileğim kırıldı ya.
<laughs> 4, 3, 2, 1.
Aa.
Saldırın beyler. Allah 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 Allah.
Aa.
Bak böyle hatalar sakın istemiyorum. Ferdi hadi oğlum.
Burada çocuk oyunu oynamıyorsak gel bak.
Ver şu topu kakaya, sen kimsin?
Ya ha tamam.
Ya hocam ne friki ya?
Nasıl ne bir iki ayak? Kimden?
Ferdi.
Ferdi.
Ferdi'ye laf atma, seni mahvederim.
Ferdi yerdi.
Gençler komanda yer şeyi bıraktım. Emrecan hayatında buradan gol mü atmış? Vol 15. Oğlum sen hayatında buradan gol mü attın ya? Kumandaya falan dokunmuyorum ve hiçbir şey olmaz.
Ya.
<laughs> Allah.
Ya.
Hadi beyler, Arnold'a vurdurmuyoruz. Fernando gönderdi şimdi.
Ya. Ya ama bir maçta iki direkt de olmaz be abi.
Kardeşim frikik kullanmasını öğren o zaman.
Olur mu?
Saiz dikiyor şimdi. Batshu vur kafayı oğlum bizde. Guti Hernandez. Guti Hernandez bıraktı şimdi Samuel Eto'o.
Gel.
Samuel Eto'o yaptı ortasını Batshu'ya doğru. Batshu topu önüne aldı. Batshu arka direğe gönderecek. Drogba ayağa koydu. Drogba. Mertens yetişirsin.
Beleşçi. Nasıl beleşçi görmüş oradaki pozisyonu?
Aha. Mertens. Mertens aldı. Mertens yaptı ortasını. Drogba ve gol!
Ağlamayın, ızırlamayın fırtına bebeleri. Drogba baba gelin beyler gelin, gol sevinci yapacağız diyor. Oo, Drogba baba 2-0. Dondurman ne yaptı orada öyle?
Atar mısın?
Noob gücü. Bakar mısınız gençler dondurmaya? Şurada topu aldık. Mertens'in ortası, dondurma çok rahat alması gerekiyordu. İzliyor ya. 2-0. Ne oldu fırtına bebeleri? Aha. Ve gençler ikinci yarı başlıyor. Haydi bakalım. Ulan beni cuma günkü videoda nasıl videomu kastıra kastıra yendin lan?
Ya abi Allah aşkına şu attığın gollere bak.
Batshu bıraktı şimdi Samuel Eto'o.
İki tane de...
Biri gol mü istiyordu? Biri gol mü istiyordu? Tam şu attığın gollere bak derken de yemezsin kafana ya. Samuel Eto'o. Gençler patlatıyoruz kafasına. Tam şu attığın gollere bak derken kafasına gönderiyor Eto'o. Fileleri deldi Eto'o. Gençler şiirlerinizi yorumlara yardırın. Gelecek bölüm artık şiirlerimize başlıyoruz. Haftaya var ya Emrecan, ikinci haftada düelloda bütün oyuncularını sileceğim.
Ya ben sana galibiyet serisi yapacaktım ya.
Şimdiden kaybettim diyorsun yani.
Yo.
Kıracağım bacağını, kışkırtma başlasın o zaman.
Ya ama var ya.
3-0 yaptı. Fernando, Mertens. Siz hayırdır oğlum, karşınızda Süper Lig takımı var, hop. Mertens, Mertens.
Ya önce bir diğer adamı geçti ondan sonra.
Ver lan şu topu. Beyler direkt kırın bacakları. Top geldi mi kırın bacakları. Gönder oğlum. Çok güzel uzaklaştırdık.
Ben böyle şeyler yap.
Batshu. Arkadan kayıp bak yine tavşan gücü başladı yine.
Aman aman. Aman. Kaka.
Oh!
Kaka leyte.
Uğurcan ne yapıyorsun oğlum?
Abicim karşıdaki oyuncu Kaka olduktan sonra hiçbir şey yapamaz ya. Maalesef.
Pazartesi direkt Vieira vs Kaka.
Yok artık. Artık yok. Kaka'yı iddia falan koymuyorum. Oyna.
Pislik herif. Gençler şurada tavşan gücü zıpladı.
Öyle bir şey yok.
Bu ama bunu Uğurcan alırdı.
Ya.
Üzerine geldi ya.
Ya abi attığın Drogba golüne bak ondan sonra konuş Allah aşkına.
Uğurcan üzerine geldi Uğurcancım ya. Şimdi pasımızı verdik. Batshu. O da bıraktı ama geçmedi. Keşke kaleye Muslera'yı alsaydım o özel kart. Guti. Guti'den Drogba. Drogba'dan Batshu. Çekti topu Batshu. En arkaya oynadı Samuel Eto'o. Samuel Eto'o. Neden bu küçük adam vurmadı?
Ya vurduktan sonra faul veren orospu.
Faulüm var. Faulüm var. Kırmızı kart. <laughs>
Ananı avradını.
Oynamıyorum ben ya.
Oğlum sen nasıl her maç kırmızı kart görebiliyorsun? Ne yaptın da o gençler hakem Emrecan'a gram acımıyor. Buna kırmızı verdi. Oha. Kırmızı kartların efendisi. Bakalım. O zaman Emrecan'a güzel bir free kick gol atacak kim var? Fernando 88 vururum abim diyor. O zaman Fernando geç topun başına oğlum. Fernando topun başında. Ya da dur. Ve gençler free kick kullanmak için oyuna Wesley Sneijder giriyor. Wesley Sneijder'den güzel bir free kick golü bekliyoruz. Hadi Sneijder acıma oğlum. Hadi Sneijder! Oh! Top nasıl o kadar döndü ya? Oğlum kameranı aç daha ilk haftadan.
Açmıyorum. Açmıyorum.
Hani o sene bu seneydi?
Ama o sene bu sene de açmıyorum yani.
Gençler orta geliyor. Crespo uzattı.
Haksızlık.
Drogba baba.
Ben haksızlık olan her maçta açmayacağım. Görürsün.
Kardeşim haksızlık yok.
Konuşmayacağım da.
Kırmızı kart gördün.
Ya abi oyna oyna hadi ya.
Ağlama lan. Ağlama. Ağlama bak başlarım ama. Allah Allah. Noob gücü. Orta geliyor gençler. Sneijder indiremedi. Ferdi Kadıoğlu.
Ya ben oynamak istemiyorum. Hadi bingoya. Hadi bingoya.
Ferdi Kadıoğlu. Ferdi Kadıoğlu. Fenerbahçeliler yorumlara yazdırsın. Ferdi Emrecan'a bir gol sözü vardı. <laughs> Ferdi Kadıoğlu atıyor. Fırtına bebeleri çarpılıyor. Oy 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 oy. Ferdi, Ferdi, Ferdi. Kardeşim dondurma sende oynamaz. O kaleciyi değiştireceksin. Bütün takım öne saldırın. Bugün 9 atacağız. Oyna lan. Oynasan oğlum. Allah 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 Allah. Gençler bugün 9 atacağız bunlara. Ferdi. Ferdi ne yapıyorsun? Helal lan Sneijder indiremedi. Arnold. Arnold. Arnold.
Döşerim döşerim.
Arka tarafta
Biz senin gibi beleş atmıyoruz.
Kakaleyta oradaymış.
Beleşçi. Beleşçi.
Kardeşim hangi golün beleşçi? Uzaktan uzaktan zımbalıyorum sana. E bu neydi? Benim oyuncumdan sekti sana. Gençler Arnold ve Kakaleyta bomboş. 4-2. Kaka zaten anca halı saha goller atar, önde bekliyor öyle.
Ya be he.
Kalenin önünde. Şimdi o zaman bir kick-off bulsa bizden gelsin. Wesley Sneijder. Oha. Wesley Sneijder. Wesley. Bak Sneijder'in kalbini kırıyorsun. Roberto. Oğlum niye tavşan gücü yine zıpladı? Aman beyler bunu yemeyin, çok kritik. 4-3'e geldi, inanamıyorum ya 2 dakikada.
68'ler bizimdir.
Aga inanamıyorum, 2 dakikada 2 gol. Gençler Süper Lig takımıyla şımarmamız lazım, onu anladık. Momentum da uçtu gitti. Embo Levo easy oldu.
Kaka ettik yapsaydı keşke ya.
Haydi beyler haydi. Gönder Fernando Opuz'un Kerem. Kerem'e gelmedi. Roberto Yeora'yı.
Atak yapacağım mı abi la?
Oy. Şimdi Kerem'e çok güzel bir top.
Atak yapacağım mı?
Drogba'yla daha yeni kaleciyle baş başa kalmadın mı oğlum? Kerem, Kerem, Kerem.
Almadım.
Yeni girdin Kerem.
Ya hocam.
Bir de ona veriyorsun Kerem taçı.
Oh.
Bizim o. Kerem. Ah Kerem ah.
Hocam artı alt çok iyi.
Çok güzel, sakiniz şimdi. Fernando. Hocam bitir maçı. Eto. O da bıraktı. Drogba baba maçı bitirir. Hocam faul var. Nasıl yok ya? Nasıl yok ya? O ayı yoruldu ama. Allah'ın ayı. <laughs> Nasıl zıplıyor tavşan gücü.
Ya abi.
<laughs> Şimdi pasımızı verdik Miguel Crespo. Crespo da çizgiye doğru oynadı Samuel Eto'o. Samuel Eto'o çok güzel geliyor. En arkada Kerem boş. Ortamızı yaptık. Drogba dokun. Snyder. Hocam bitirsene lan.
Bak.
Evet, Roberto hiçbir şey yok hocam. Şimdi Roberto gönderdi. Geçmedi. Ağlarım. Hocam bitir 96. Ve maç bitiyor.
Ya. Ya tamam kapat. Bak devam edersen, konuşmaya devam edersen bingo yapmam.
Kardeşim bingo yapacaksın.
Tam konuşma. Video bittikten sonra konuş. Bekle. Bekle. Çıkar gidelim. Bak çıkar gidelim. Çıkar gidelim. Çıkar gidelim. Bekle. Evet bingo deyiz. Hadi söyle çabuk söyle çabuk çabuk çabuk.
Ve gençler şu an Emrecan Ayısı'nın oyun ekranını görüyorsunuz. İnat etti ilk bingoyu yapacağım diye.
Çabuk.
Kimi koruyorsun?
Ben kakayı.
Sağ forvet.
Ya.
Kim vardı?
Ya söylersem söylemeyeceğim ben.
Kim? <laughs> Kim vardı?
Söylemeyeceğim ben.
Kesin iyi biri sinirlendi.
Ya Allah var ya, Allah bunları görüyor. En iyi oyuncum abi, tamam mı?
Lan.
En iyi oyuncum vardı.
Levo mu?
Tamam mı? Oyuncular kısmındaki en iyi overall'lı oyuncum vardı. Tamam?
O zaman kim yüzlük biri olması lazım. Olsun önemli değil.
Messi.
Hadi sil çık lan.
Messi'yi sildim, hadi kapat şu videoyu ya.
Tamam ağlama gençler.
Kapat hadi, ben gidiyorum. Hadi ya.
Hadi bay bay ağlama.
Bay bay.
Ve gençler görmüş olduğunuz gibi Milli Süper Lig takımımızda çok tatlı bir galibiyet aldık. 3 puanımızı da aldık. İnşallah, inşallah deplasmanda da kazanıp bu haftayı 6-6 kapatmak istiyoruz. Buraya koyduğum videoyu izleyin. Buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Şiirlerinizi bekliyorum. Görüşürüz man.